Bir banka olarak biz dünyanın dört bir yanında her gün kapılarımızı açıyoruz. Hayallerine kendi elleriyle şekil verenlere.
Dördüncü tur zamanı 58 dakika 27 saniye.
Amacına ulaşmak için hiç vazgeçmeyenlere.
Şu an dengesiz olması çok normal. Hiç onu düzeltmeye çalışmayın.
Her zorluğun içinde bir fırsat görebilenlere.
Alıştıktan sonra zaten düzeliyor biraz.
Dünyanın ta öbür ucunu merak edenlere. Ve hayat nereye götürürse götürsün, sevdiklerine ulaşmanın hep bir yolunu bulabilenlere. Dünyaya açık olanlara dünyamız açık.